Evet, şimdi bak markette bak filfirik gibi çeviriyor hacatı, gördünüz mü? Neydi bu hacatın adı? Bak olduğu yerde döndürüyor. Bak şimdi onu yukarıya atacak herhalde. <laughs> Yani artık ustalaşmış, hiç arkaya öne bile bakmıyor. Forklift. Evet, şimdi de aklıma geldi. Bu forklift denen hacatı alıyor. Bak araya <laughs> adam ondan araya girdi. Bak onları topluca yaklaştırıyor. Ya işte böyle güzel operatörlerimiz var. Bak. Onu biraz geri çekti. Hadi işini bitirdi.